Bugünkü menümüz kuru fasulye pilav.
Turizmciler Kemer Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği'nin düzenlediği Kuru Fasulye Pilav ikramının bulunduğu toplantıda bir araya geldi. Toplantıya Kemer Kaymakamı Hüseyin Çam, Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu, KETOB Başkanı Dinçer Sarıkaya, Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Erkan Yağcı, Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Başkanı Ülkay Atmaca, Kemer Yöresi Tanıtım Vakfı Başkanı Volkan Yorulmaz, KETOB Başkan Yardımcısı Şinasi Gürocak, turizmciler ve davetliler katıldı.
Ile başladık farkındaysanız.
Kiriş Limra Otel'de KETOB'un ev sahipliğinde gerçekleşen yemekte konuşan KETOB Başkanı Dinçer Sarıkaya, iyi bir sezon geçirdiklerini belirterek bugüne özel kuru fasulye ve pilav ile bütünleşmiş bir program hazırladıklarını söyledi.
Bugünkü menümüz kuru fasulye pilav. Kuru fasulye aslında hep milli yemeğimiz olarak biliriz ama aslında bin beş yüzlü yıllarda Amerika'dan gelmiş. Pilav ise bizim bugünkü menümüz kuru fasulye pilav. Kuru fasulye aslında hep milli yemeğimiz olarak biliriz ama aslında bin beş yüzlü yıllarda Amerika'dan gelmiş. Pilav ise bizim İran ve ortak tarihinde yer almış. Ancak biz tereyağı ve baharatlarla onu tatlandırarak nüfuzumuza geçirmişiz. KETOB olarak Pilav Günü adı altında bundan sonraki aylık toplantılarımızı yapmaya karar verdik. Dolayısıyla bir açılışı yapmış oluyoruz. Maksat birlikte olmak. Kemer'in ortak çalışmalarımızla düzeltebileceğimiz konuları hakkında e, bir bilgilendirme yapalım. Normalde biliyorsunuz hep turizmden konuşuyoruz, rakamlardan konuşuyoruz. Üst üste rakamlar geliyor. Bir iki rakam ertesi gün uymuyor. Doğalgaz. Hep onu söylüyoruz, söylüyoruz ve her platformda da artık çıkıyor. Dolayısıyla e, KETAV'da, KETOB'da, AKTOB'da, e, dolayısıyla SKAL'da, e, her yerde bu konuya de, de, değiniyoruz. Özellikle e, doğalgaz konusunda Enerya'ya yol almaya çalışıyor. Şu anda Enerya'dan aldığımız bilgiye göre Elmalı'ya kadar doğalgaz hattı gelmiş durumda. Oradan da kara tarafından e, bölgemize doğru gelecek. Buna tüm bakanlık birimleri de bu konu üzerine yoğunlaştı. Ayrıca yine her platformda dile getirdiğimiz havaalanından Kemer'e ulaşım. Bu e, biliyorsunuz Uncalı Mezarlığı'ndan Akdeniz Üniversitesi ve Yeni Sanayi Kavşaklarındaki trafik sıkışıklığı bizim e, ciddi anlamda e, turizmde rekabet etmemizi önlüyor. Bu